Mukocanca'ya hoş geldiniz. Çayınız demlenirken hemencik hazırlanacak, fırın gerektirmeyen çok güzel bir tatlı yapacağız. Bunun için iki yumurta, iki çay bardağı şekeri güzelce çırparak başlıyorum. iki çay bardağı da süt ilave ediyorum. iki çay bardağı sıvı yağ ilave edeceğim. iki çay bardağı süt ve iki çay bardağı sıvı yağımı ilave ettikten sonra bir paket kakaomu da atıyorum. on altı kaşık un ilave edeceğim. Bunları biraz çırptıktan sonra kabartma tozu, vanilin ilave edip çırpıp sonra bunları fincanlara koyacağım. Tepelemeye dolu dolu on altı kaşık unumu ilave ettikten sonra kabartma tozu ve vanili de ilave edip çırpıyorum. Hamuru fincanlara güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra içlerine böyle çikolata parçaları ittiriyorum minik minik. Onlar pişerken içi de çok güzel bir şekilde eriyecekler. Çikolataları yerleştirdim ve kapağımı güzel bir kumaşla bağladım. Böyle iç zemini kumaş üstünden de rahat tutabileceğim şekilde bağladım. Bu şekilde on beş dakika güzelce keklerim pişecek. Çok güzel olacaklar. Wow, benim keklerim birazcık kocaman kocaman olmuşlar. Maalesef çikolatalar da dışına doğru taşmışlar. Ben şimdi onlara kürdanla pişmiş mi diye bakacağım. Biraz daha zaman istiyor. Zaten acele etmiştim bakmak için. Daha on, on dakikayı az geçti gibi oldu. Biraz daha kaynasın. Tencerede birinci turlarım pişmek üzere. Ama çikolatalarının dışına aktığını fark ettiğimden dolayı parmaklarımla sadece üstüne koymuştum. Şimdiki çikolataları kaşık yardımıyla içine sakladım. Sizler de yaparken ilk turda yaptığım gibi değil, bu şekilde kekin içine çikolataları saklarsanız pişerken çikolatalar tam orta kısmında kalacaktır.
Keklerimiz pişti. Çayımız da hazır. Minnak, çok güzel brownie tadında keklerimiz pratik bir şekilde piştiler. Tipleri böyle olmasın istiyorsanız benim fincanlarım küçüktü ve hamuru içine biraz fazla koyduğumdan bu şekilde taşıp çikolatalar da üstünden çıktı. Az önce dediğim gibi çikolataları bir çay kaşığı yardımıyla içlerine saklarsanız tam ortasında kalmış olacaklar. Ee, bu şekilde de taşsın istemiyorsanız, daha bir topçuk olsun istiyorsanız fincanlarınıza ya da koyduğunuz kaplara biraz daha az hamur koyarak pişirebilirsiniz. Dediğim gibi benim kaplarım küçüktü. Sizler büyük kaplarda yapmak isterseniz daha az adet çıkacaktır. Benim yaptığım bu malzemeden tam yirmi adet böyle küçük küçük brownie'ler çıkmış oldu. Biz yemeği çok seviyoruz. Yapımı çok pratik olduğu için de çay demleme süresinde hazırlanıyor. Yumuşacık, çok seviyoruz. Küçük kahramanlar için de üzerine yine dilerseniz krema tarzı bir şeyler ilave edip süslemeler de yapabilirsiniz. Denemek isteyenlere tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.